Henüz 20'li yaşların başında olup milyonlarca dolar maaşla transfer olan gençlerin hikayesini duydunuz mu? Eğer şu anda aklına futbolcular, şarkıcılar ya da NBA yıldızları geldiyse yanıldın. Çünkü şu anda milyonlarca dolar maaşla transfer olan gençler futbolcular değil, şarkıcılar değil, NBA yıldızları değil. Şu anda dünyanın en büyük şirketleri arasında inanılmaz bir rekabet var. Ve milyonlarca dolar maaşla yapay zeka alanında çalışan genç mühendisleri bünyelerine katmak için yarışıyorlar. Ve yapay zeka alanında uzmanlaşmış olan bu genç mühendisler yapay zeka savaşlarının nimetlerinden faydalanıyor. Oysa üzülerek de olsa söylemek zorundayım. Ülkemizdeki genç mühendisler ise konuşmak bile istemediğimiz şartlarda hayatını sürdürmek zorunda kalıyor. Şu anda verimsiz ülkenin, verimsiz şirketlerinin, verimsiz mühendisleri olarak kariyerlerine devam etmek zorunda kalmış olabilirler. Ama unutmayın, her şeye rağmen bu döngüyü değiştirmek bizlerin elinde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.